Bulabildin mi anneanne tığı?
Bulamadım. Bulamadım, bulamadım.
Sen beni dinle.
Basayım kalayım.
Bas küfürü, kalaylı ama okkalı böyle bir küfür. Tamam mı? Baktı ortaya çıkacak. Ben öyle yapıyorum. Bir şeyi kaybettiğim zaman basıyorum küfürü, anasını avradını bilmem ne yapayım diye. Bir bakıyorum ortaya çıkmış. Sen de bas küfürü.
Bas da bas, ne olacak?
Haydi da bir bas küfürü. Bassana küfürü.
Bakacağım, bulamayacağım.
Ha. Basacak. Bulamadıysa basacak.
Ne basıyor? Ne kadar bas?
Bas küfürü.
Küfür bastı.
Geçi.
Anasını
E belki tu demek ki.
varmış babası. İyi bom.
Ha iyi dogu aşı tu da geçti.
Şimdi sinirlendim demiyor da. Ne dedi demin? Çok küstüm.
Çok fena. Çok fena, çok fena sinirlendim şu an.
Ha, sinirlendiysen bas küfürü de.
Çok fenasında. Anasını patlatayım.
Ha, devam et. Kesme. Ben de kahvaltımı yapayım ya. Vani.
Var var.
Ha, Sofi Vanna.
Bakın.
Onun diyeceksin geldiği gittiği yeri basacaksın küfürü. Senin diyeceksin tığ. Ha, ne oldu bak? Ya.
Bastım küfür çıktı meydana bak.
Bastın küfürü nasıl ortaya çıktı gördün mü?
Yavrum. Domuzun biri de o.
Bülent'in küfür metodu her zaman işe yarar.
Anasını.